Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Neutron kamera sistemlerinde geriye dönük cep telefonundan kayıt izleme nasıl yapılır detaylı olarak anlatalım arkadaşlar. Kanalımızda Neutron'la ilgili cep izlemesi, cep uygulamasında bundan bahsettik ama daha detaylı olarak bu videoda bahsedelim. Neutron marka DVR kayıt cihazlarında kayıt izlemesi nasıl yapılır hemen anlatalım. NMSS AHD programıyla biz bu kamera sistemini canlı olarak dışarıdan izleyebiliyoruz. Peki cep telefonundan kamera kaydı izleyebiliyor muyuz? Bunu da anlatalım. Arkadaşlar, cep telefonundan kamera kaydı izlemek için DVR kayıt cihazının takılı olduğu yerdeki internet hızının, gönderim hızının iyi olması gerekiyor ve cep telefonumuzda da anlık mobil şebeke ya da Wi-Fi ağının iyi olması gerekiyor. Kaydımızı açtık. NMSS AHD programımıza girdik. Hemen şu an ofisimize bağlanıp ofisimizden canlı olarak izleme yapalım. Sol altta lokal giriş dedim. Lokal girişe girdiğim zaman Genesis güvenlik olarak kaydetmişim. Şu an P2P'den cihazın bağlı olup olmadığını kontrol etti. Cihaz bağlı dedi. Görüntüleri getirdi. Şu an bizim ofisimizi görüyorsunuz. Alt kat satış bölümü, kargolama bölümü, depo ve teknik servis. Arkadaşlar, ben şu an canlı izleme yapıyorum. Eğer geriye dönük kayıtları izlemek istiyorsam Neutron uygulamasında HDSD'nin hemen yanında bir kamera kaset işareti var. Buna bastığımda şu an hangi kanalı canlı izliyorsam ve genellikle bu birinci kanal oluyor, dörde bölünmüş ekranda da bana ekran kamera sistemi kaydını getirdi arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bizim saati değiştirmek istiyorsak alt tarafta bulunan bant bizim saat değişim bantımız. Sağ üst tarafta bulunan tarih bölümümüz var. Oraya bastım. Cihaz benden hangi tarihi istediğimi soruyor. Geçmişe dönük kamera kaydına göre geçmişe dönük kaç gün cihazınız kayıt yapıyorsa o kadar geriye dönebilirsiniz. Ayın 25'ini istedim. Evet dedim. Şu an 25'inin dosyalarını buldu ve saat 10.34'ü getirdi. Ben yine saati değiştiriyorum. Burada Eda Hanım'ın misafiri gelmiş, beraber oturuyorlar. Bunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Geçmişe dönük kamera kaydını bu şekilde NMSS uygulamasından izleyebiliyorum. Peki bu birinci kanal. Birinci kanal yerine ikinci kanalı izlemek istiyorsam geriye dönüyorum. Canlı izlemeye geliyorum. Ekrana ikinci kanalı ya da üçüncü kanalı açalım. Üçüncü kanalımızı açtık. Teknik servis bölümümüz. Üçüncü kanalımızda geriye dönük izleme yapmak için yine HD SD bölümünün yanındaki kaset işaretine basıyorum. Burada Bana o günün gece 12'sinin görüntüsünü getirdi. Aşağıdaki banttan gördüğünüz gibi saati ileriye alıyorum. Tabii şu an arkadaşlar dışarıda olduğu için teknik servis boş. Gün <clears throat> kamera siyah beyaz olarak gece görüşünde. Peki gün değiştirelim. Yine sağ üstten ben 28 Ekim yerine 20 Ekim'i seçiyorum. Evet diyorum. Bana 20 Ekim'in 11.33 görüntülerini DVR kayıt cihazından bulup getirdi cep uygulamamız. Cep uygulaması üzerinden 4 kameranın izlenmesi aynı anda olmaz. Tek kamera izlenmesi yapılabilir ve bu şekilde ekranı sola doğru çevirdiğim zaman da şu an tek ekran olarak, tek büyük ekran olarak kamera kaydını daha net görebilirim. Peki bahsedeceğimiz önemli bir noktada ben kaset işaretine bastım. Cihaz bana video bulunamadı dedi. Böyle bir durumda DVR kayıt cihazının içerisinde kayıt yoktur arkadaşlar. Yani DVR kayıt cihazınız kayıt yapmıyor. Acil bir şekilde neden kayıt yapmadığını kontrol ettirmeniz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.